Mehmet Bey, bugün 7. atech Fuarı'nın açılışını gerçekleştirdiniz. Sektör açısından beklenen bir fuardı. Sizlerden bu yılki atech Fuarı'nın detaylarını alalım.
7. Uluslararası Elektrik Aydınlatma Akıllı Bina Teknoloji Fuarı'nı yaptık. Sanırım Türkiye'de sektöründe birinci fuarız. Sağ olsunlar, açılışımızda Ticaret Bakan Yardımcısı yaptı. Ziyaretçi açısından da ilk gün olmasına rağmen gayet mutluyuz. İyi bir ziyaretçi oldu. Katılım noktasında da bu ekonomik krize rağmen gayet katılım da güzeldi. İki holü doldurduk. Sanırım bir sonraki sene ve bu fuarından Perşembe, Cuma, Cumartesi günleri daha da yoğun olacağını tahmin ediyoruz. Çünkü mesai ortamı söz konusu. Onun için heyecanlıyız. Güzel bir fuar olduğunu düşünüyorum. Şu anda farkındaysanız katılan firmaları ziyaret ediyorum. Herkes olumlu beyanlar veriyor. Bu da bizi mutlu ediyor.
Peki düzenlenen fuara bu yıl katılımcı olarak hangi ülkelerden daha fazla talep vardı?
Katılımcılardan bizim biliyorsun uluslararası olabilmek için belli bir yüzde oranı yabancı olması lazım. İstatistiğini çıkarmadım ama uluslararası fuar unvanını kaybetmeyeceğimizi inanıyorum. Herhalde %10-12 civarında yabancı firma katılımı var. Ziyaretçi noktası %15'leri bulacağımıza inanıyoruz. Çünkü çok ülkeden hem online davetiye alan var, hem bizim davet ettiğimiz misafirlerimiz var. Ziyaret açısından yurt dışından bayağı bir katılım bekliyoruz.
Düzenlenen fuardan beklediğiniz rakamsal olarak bir beklentiniz var mı, hedefiniz var mı?
Yurt içi sektörel fuarlarda yaklaşık olarak 10 bine 20 bin arasında bir katılım olur. Biz 10 binin altına pek düşmedik. Tabii bu tahminidir. Yüksek rakam söyleriz, ulaşamadığımız zaman şık olmaz. Düşük rakam söyleriz, dinleyenlerin moralini bozar. 10 binin üzerinde olacağını tahmin ediyoruz ama ne kadar olur? Tabii üçüncü kişilere bağlı olarak konuşuyoruz. Üçüncü kişiler için söz vermek doğru olmaz. Çalışmalarımız çok iyiydi. Çok çalıştık. Reklam noktasında, e-maillerden, sosyal medyayı çok iyi kullandık. Firmalarımız da sağ olsunlar, onlar da çok iyi reklamlarla beraber fuarımızı desteklediler.